Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Tekrardan merhaba, ben en son bu kanala 6 yıl önce video atan Berk Köseoğlu, namı değer Berk King TV. Bugün bu videomda size bu 6 yıllık süreçte niye video atmadım, kanala ne oldu, hani neler yapıyordum, şu anki hayatım nasıl gidiyor, bunlardan bahsedeceğim birazcık. İlk başta özellikle de yakın çevremden çok fazla gelen bir soruyla başlamak istiyorum size videoma. Kanala ne oldu? Hani niye video çekmiyorsun 6 yıldır? Bununla başlamak istiyorum. Sonra kanala ne sıkı video atacağım? Hani planlarım ne? Bunlardan bahsedeceğim birazcık. Ve kanalı nasıl geri aldım? Ve kanalı nasıl geri aldım buna bahsedeceğim. Şu kanalım kapatılmış gibi bir şeydi. Şimdi en son kanala video attığımda ya 11 ya da 12 yaşında falandım yani. 6 veya 7. sınıfa gidiyordum en son videoyu çektiğimde. O video çekmeden önce de okuldaki arkadaşlarım kanalımı şikayet ediyorlardı. Hani bana gıcıklığına. Kanalı şikayet ediyorlardı. Bir günde ben YouTube'dan video izlemeye girdiğimde eski kırık tabletim vardı. Video çektiğim tabletim, kasan tabletim, o tabletten YouTube'dan video izlemeye girmiştim. Kanalınıza ulaşılamıyor tarzı bir şey demişti. Ben de o gün hiç uğraşmadım kanala geri almaya. Yani zaten arkadaşlarım bana dalga geçmesinden çok bunaldığım için hiç üzerine düşmemiştim. Bugün sadece bir aklıma geldi. Hani acaba kanalı geri alabilir miyim diye. Tabletten, eski tabletimden tabletimi buldum. Girdim. Hani şifresini unutmuştum. Kurtarma e-postasına falan bir mail attım. Yeni şifre oluşturdum ve kanala geri aldım. Dediğim gibi kanala buradan 6 sene içi 6 senede video çekemiyordum. Şu anda da 6 yıl geçti aradan. 17 yaşına geldim ve şu anda 12. sınıftayım. Şimdi ikinci konumuza gelecek olursak kanalıma video atacak mıyım ya da ne sıklıkta video atacağım, atarsam ne tür video atacağım, bunlara geleceğim. Kanala video atmaya çok fazla çok aktif olacağımın sözünü veremem çünkü üniversite sınavına hazırlanıyorum. Bu yüzden hani günde işte 2 günde bir video, 3 günde bir video falan beklemeyin benden. Ne tür videoya gelecek olursak da atarsam eğer oyun videoları devam edecektir. Aynı şekilde de böyle eğlence, vlog tarzı videolar devam edecek. Tabi eski tarz videolar gelmez yani. Onlara da değineceğim birazcık eski videolarıma. O tür videolar gelmeyecektir, onu söyleyeyim hani en baştan, ama oyun videoları mesela şu anda aktif bir şekilde ben Valorant oynuyorum. Valorant'ta da yüceliyim şu anda güncel olarak. Çok yani rankımı daha açmadım. Çok saldım oyunu biraz ama yani videosu gelebilir hani. Ranked maçlarına falan videosu gelebilir. Onun dışında 4 <laughs> sesim gitti. Onun dışında 4 senedir Minecraft oynamıyorum ama istiyorsanız eğer Minecraft'ta Craft Ice ya da son oyuncular video çekebilirim istiyorsanız hani Skywars, Bed Wars, Egg Wars, Build Battle, Hunger Games, Herobrine Chamber, Katil Kim, artık ne isterseniz size kalmış bir şey bu. Aslında ben Yakamoz'da oynamayı düşünüyordum. Hani Yakamoz çok eski bir sunucuydu ama Yakamoz'un kapandığını öğrendim.
Baktım hani e-com'uza giremiyordum falan. Onun dışında MCP oynuyordum ben önceden, hani o Micro Battle, Hunger Games falan vardı. Onları ben tabletteki bilgisayarda yani pardon <laughs> tabletteki oyunda Minecraft'ta MCP'de LBSG diye bir sunucu vardı. Onu oynuyordum. Eğer LBSG hala açıksa eski <laughs> video için, eskiler için bir şey yapabilirim. Hani işte Build Battle, pardon, Hunger Games, Skywars, Egg Wars. Bu tür videolar atabilirim isterseniz. Hala açıksa bakmam gerekiyor. Başka neye değinebilirim? Başka değinebileceğim bir şey kaldı mı diye düşünüyorum ama yani. Sondaki videomu da eski videomu tepki vermeyi düşünüyorum. Hani eskiden çektiğim videoya tepki vermeyi düşünüyorum. Böyle bir şey yapabilirim eğer istiyorsanız ya. Yani çok da güzel olacak. Onun dışında eski video falan hani kaldıracak mıyım? Bu konu hakkında da üzerine durayım birazcık. Eski videoyu herhangi bir şekilde kaldırmayacağım. Çünkü onlar hani her ne kadar şu anda izlediğimde biraz utansam da onlar benim anım. Hani ve hepsinin bende özel bir yeri var. Hepsini şey yaptıkça ayrı, açtıkça ayrı ayrı yerlere gidiyorum ben her seferinde. O yüzden kanalın ismiymiş, hani profil fotoğrafıymış, eski video hiçbirisini kaldırmayacağım. Onları yine izleyebilirsiniz. Bu şekilde bir video çekmek istedim size. Yani kanala geri döndüm denemez. Çünkü hani bir anda aklıma geldi dediğim gibi yani. Ben de şu an hani biraz daha konuşamıyorum. Şunu söyleyeyim hani eskiden mesela eski videomu açtım cidden hani ne dediğim anlaşılmıyor bile videolarımda yani. Çünkü hani o dönem bir kekemeliğim vardı benim zaten, biliyorsunuzdur yani. Gerçi hala da devam ediyor ama yani bayağı bir azaldı kekemeliğim. Başka ne diyeceğim? Başka ne diyebilirim? Evet. Yani kekemeliğim falan azaldı ama ne dediğim anlaşılmıyor bile yani. Çünkü o dönem bayağı hızlı konuşuyordum. Hani kelimeleri falan bayağı bir hani yutuyordum. Ne dediği hiçbir şekilde anlaşılmıyor. Hani dediğim gibi eski tür videolar gelmeyecek yani. Ki zaten hani yani gelmesini de anlamıyor yani artık şov yaptık bir şey, hani ne bileyim sütle ketçabı <laughs> karıştırıp içmek bir şey, o videolar çekemem zaten hani. Dediğim gibi oyun video çekebilirim hani Minecraft, son oyuncu, Valorant, CS, GTA 5 Online. Hani ne istiyorsunuz onu çekebilirim. Ama dediğim gibi böyle işte 3 ayda bir, 2 ayda bir ya da ne bileyim ayda 2 video falan gelecek. Yani çok aktif olamayacağım kanalda ama üniversiteden sonra biraz aktif olabilirim. Dediğim gibi sizin isteğinize göre şekillendireceğim. Yorumlarınızı kesinlikle yapmayı unutmayın. Geri döndüğüm için yani mutluyum. Ha bir de şunu söyleyeyim. Benim şu an başka bir kanalım daha var. Onu söyleyeyim. Orada mesela çok aktif değilim ama oyun video falan çektim yani. 2 sene önce falan pandemi zamanında 3-4 tane Zula videosu atmıştım. Bir tane de mesela Valorant videosu var. Bir tane de Woxic'in editi var. Yani kendim yaptım. Bunu atmıştım. Eğer istiyorsanız oyun videolarını o kanala yükleyip de bu kanala işte daha çok eğlence, vlog tarzı videolar çekebilirim. Ya da Direkt bu kanala geçebilirim. O kanalı boş verebilirim ya da bu kanalı boş verip diye o kanaldan devam edebilirim. Hangisini istediğiniz yorumlara yazın. Hepinizi çok seviyorum arkadaşlar. <laughs> Görüşürüz ve bay bay. Kendinize iyi bakın. Yeni videom dediğim gibi eski videolarıma tepki verdiğim bir video çekeceğim. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. İyi günler diliyorum.